Selamlar, sevgiler, sevgili aslanlar. dokuz pardon on dokuz yirmi beş Haziran <laughs> tarihleri karıştırıyorum artık. E, haftalık diyelim kahve falınıza hoş geldiniz. Diliyorum böyle tüm sıkıntılarınız böyle bir göz açıp kapayıncaya kadar geçsin. Bolluk bereket hayatınıza aksın. Aşkta isteyenler, mutluluk, sağlık, kim ne istiyorsa hepsi de bir arada olacak şekilde de olur. Hepsi nasip olsun. Siz dileğinizi tutun. Ben de fincanı şöyle bir açmış olayım. Evet, sıçradı ee, şu kısımlara ve hemen aklıma para pul geldi. <laughs> Para pul, ihtişam. Evet. İhtişam ve böyle göz önünde olmanızla ilgili bir şey hissettim. Sanki böyle daha göz önünde, daha ön planda olma cesaretiniz olacak. Cesareti kırılan aslanlardansanız, bunca zaman böyle göz önünde olmayı seçmemiş, daha içine kapanıksanız biraz bana öyle geldi. Yani sizi dünyadan soğutan şeyin ne olduğunu fark edeceksiniz. Aslında e, bu, bu kök inancı kırdığınız zaman, yani bu da kiminle alakalıdır? Büyük ihtimalle hani e, neden bu dünya ile ilgili bir e, negatif bakış açınız vardır? İnsanların yaptıkları ile ilgili olabilir. Dünyanın düzeniyle, insanların birbirine adaletsizliğinden kaynaklanıyor olabilir. Bu adaletsizliği şöyle kabul edin. Herkes kendi yaptığından sorumludur. Kimsenin merhametsizliği ya da yaptığı kötülüklerden ben sorumlu değilim. Bunun için de kendimi kötü hissetmek, hissetmeyi seçmiyorum. Yani iyi hissetmeyi seçiyorum derseniz, yani insanların yaptığı kötülüklerden e, yargıyla e, hayatınızı zehretmeden mutluluğu da <clears throat> hak ettiğinizi düşünebilirsiniz. Çünkü ışıltınızın dünya, dünyanın ışıltınıza ihtiyacı var. E, aynı zamanda onu söyleyeyim. E, daha sahnede olabileceğiniz, daha göz önünde olmayı seçeceğiniz bir durumu hissettirdi bana. Bu çok güzel bir gö- görüntü. Daha hükmedebileceğiniz, daha böyle iş konusunda da sanki biraz daha böyle yardımseversiniz. Hep böyle el uzattığınızı, daha bağlayıcı olduğunuzu, iş bağlayıcı olduğunuzu, kendinizin de bu arada böyle sanki birilerine yardım ederek kendi içinizdeki yeteneğe inandıracaksınız kendinizi, göreceksiniz. Bazen çok yetenekli olduğunu bilmeyebilir insan. Yani sıradan gelebilir o yetenek. Yani çok normal bir şey. Herkes böyle değil mi diye düşünür. Ama burada farkınızı hissedeceksiniz. Aslında e, belki çok organize, organizatör olduğunuzu görebileceksiniz. Belki e, iş bağlayıcı, belki yeteneklerinizin çok daha diğerlerinden bu konuda daha fazla olduğunu fark edebileceksiniz birilerine yardım ederek. Yardım etmeyi e, kendinizi geliştirme açısından da e, doğru bulacaksınız. Evet. Daha bir e, iş alanı açılacak bu konuda size.
Yer değiştirmekten çekindiğinizi görüyorum. Yani bir yerlere gitmekten ama bu, bu da, bu da kafanızda hafifleyecek. Yani bir yere gitmek sizin için çok böyle öf falan diyesiniz geliyor. Yani eh, bu evde kalayım ya da hep alanımda, hep, e, hangi şehirdeysem orada yaşayayım ya da or-, orayla ilgili işleri. Yani uzaklara gitmeyi seçmiyorsunuz. E, ama bir birazcık da böyle artık çıkıp nefes almaya ihtiyacınız var. Yani hani tebdili mekanda ferahlık vardır düşüncesi gibi. Belki bir yer değiştirip bakış açınızı değiştirmeye ihtiyacınız var. Hani yerinde kalınca insan, e, yine bir, e, vizyonunu geliştirebilir mi? Geliştirebilir. Kişinin biraz da, e, tabii ki beyninde biter ama, e, başka yerler görmek, başka insanlar ve başka hayatlar görmek de değiştirebilir ki siz böyle bir insansınız. Enerjiden etkilenebilen ve enerjisini de diğer insanların enerjisiyle böyle yükseltebilen. Çünkü ortamlar, e, sosyalleşmekten de siz enerji aldığınız için olabilir. Biraz buna ihtiyacınız var. Yani çekiniyorsanız, e, biraz karamsar olduysanız çok uzun zamandır biraz daha böyle ortamlarda ki, e, neşeyi üzerinize alın. Yani neşeyi, neşeli olmayı, neşeli olma enerjisini çekin kendinize, e, ve bunu da daha fazla saçabilirsiniz. Burada ne diyorum ben diyesim geldi. İnanın fincanın enerjisi beni konuşturuyor. <laughs> Yani demek ki bunlara ihtiyacınız var. Evet, biraz daha dediğim gibi bakın. Bir saniye, bir kalem. Şuradan not alıyordum defterin arasından şöyle, evet. Şurada biraz daha dediğim gibi çekimserlik. Burada biraz daha kendinizi belli edeceksiniz. Daha koyu bir renk ve daha böyle orada kendinizi fark ettikten sonra birazcık böyle değişimin bir <laughs> gözyaşı var. Yani wow, ben neymişimi fark edeceksiniz. Aslında e, parayı, bolluğu, bereketi yine sizin engel koyduğunuzu, blokajladığınızı, aslında hiç kimseyle ilgisi olmadığını fark edeceksiniz. Kendinizi çözümlediğiniz zaman. Burada bakın ne kadar güçlüsünüz aslında, daha güçlü. Karşınızdakiler daha böyle silik, yani daha enerjisi düşük ama siz bunu mu fark edemiyorsunuz? Yani yine bunu söylüyorum, kendinizdeki gücü, kendinizdeki ışıltıyı görmeniz açısından yaşadığınız şeyler bunlar. Ee, daha sonra bakın bir süre bazı insanları kabul etmediğinizi hissettim. Sonrasında insanlarla aslında aynı fikirde olduğunuzu fark edeceksiniz. Bir süre böyle arkadaşlık ilişkileriniz sanki bu haftalık baktığım için hani o süre içerisinde sanki bir bağlayıcılık var ilişkilerinizde. Ee, ama sonra bir daha bir, e, kendi başınıza olmayı seçeceksiniz. Yani kendi başıma bunu yaparsam kendim kazanırım kafasında da olabilirsiniz. Yani niye böyle ben daha çok çalışıyorum, niye paylaşıyorum modunda da olabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Ee, birazcık öfke var, sinirlenmiş olabilirsiniz haksızlık yapan bir kişiye. Bu aile bireyi olabilir, aile büyüğü olabilir, mal paylaşımı konusunda olabilir, hakkınızı alamadığınız bir iş yerinizde bir durumla ilgili olabilir ya da birine borç verdiniz alamadınız ya da işlerinizle ilgili biri size, e, ne derler, yanlış yaptı. Hani çok kazandı, az kazandığını gösterdi. Sizin kar payınızı mı vermedi, paranızı, hakkınız olan parayı mı alamadınız gibi düşünecek olursak öfkeniz de İçsel olarak aslında haklısınız. Biraz kendini düşünen bir kişi. O yüzden belki siz de kendinizi düşünmeye karar vereceksiniz bir süre sonra. Yani evet, ben çok yardım ediyorum. Çok, çok yardımsever olduğunuz için büyük ihtimalle hani fikirleriniz, e, siz aslanlar fikirlerinizi esirgemezsiniz. Yani fikir sat, bazı insanlar fikir satarlar. <laughs> Siz fikir, fikrinizi gerçekten böyle yardım olsun diye burada e, öğreteceksiniz. Fikirlerinizi artık bundan sonra böyle daha minimalize edeceğinizi hissettim. Yani hak edene hak ettiği kadar fikir, hak ettiği kadar yardım, e, hakkınızı da almaya geçeceksiniz gibi sanki kendi kendinizi sakinleştiriyorsunuz. Ya dur biraz sakin olayım da insanlara böyle patlamayayım diye e, düşünüyorsunuz aynı zamanda. E, patlamamanın, yani ortama, ortamda göze batmamanın doğru olduğunu düşünüyorsunuz. Daha böyle e, politik davranmanın kazanç sağlayacağını. E, ama bunu her zaman mı yapıyorsunuz? E, burada e, insanlara iyi davranıp öfkeyi kendinizden mi çıkarıyorsunuz? Yani biraz onu öyle hissettim, onu da söyleyeyim. Hani herkese çok iyi, çok iyi, çok iyi de hani onlara e, tavrınızı göstermiyorsunuz ama sanki kendinizi şişirmiş bu durum. Yani bedeninizde kilo artışı, ödem vesaire, burada bir sıkıntı hissediyorsanız organlarınızda bilin ki bakın kendi bedeninizi şişirmiş. Karşıdakileri de böyle yüz, bakın yüzünüz asık, sinirli, sinirlisiniz ama böyle gösteriyor musunuz, göstermiyor musunuz belli değil. Burada bak yine böylesiniz. Karşı taraf kendi duygusal, yani hayatınızda sizi kandıran insanlar varsa böyle duygu sömürüsü, lütfen bu konuda dikkatinizi dağıtmalarına izin vermeyin. Karşıdakine mesela gidip hakkınızı alacağınız, borcunuzu isteyeceğiniz, size borcu olan bir kişiden hakkınızı alacağınız bir kişi size konuyu değiştiriyorsa bunu fark edin. Ee, işte hemen duygusallığa geçiyorsa, işte şu yok da bu yok da, ama bir hayatına bak. Hayatında kendiyle ilgili konfor alanı ile ilgili çok para harcıyorsa ama size olan borcunu vermiyorsa, evet burada kızabilirsiniz bu konuda. Ya da işte e, miras hakkı olarak kendini çok düşünen e, aile bireyleri vardır. Sizi hiç düşünmüyorlardır. Evet, burada biraz e, bu konuda e, bence birçok kişiyle bağlantınızı kopardığınızı, aile bireyleriyle de aranızda çok mesafe olduğunu söyleyebilirim. E, çünkü adaletsizliği sevmiyorsunuz. Bence adaletsizliği sevmeyip kendinizi biraz incitmiş olabilirsiniz sevgili aslanlar. E, yani insanlar adalet, insanlara adaletsiz olmamak adına kendinize mi haksızlık ediyorsunuz? Yani bence dünyadan elinizi ayağınızı çekmiş olmanız enerjisi bile, yani kendinizi e, dünyaya ait hissetmiyormuş gibi düşünmek de kendinize adaletsizlik yapmış olmaktır. Çünkü sizin ışıltınız, enerjiniz bence dünyayı geliştirebilecek bir enerji. Yani hem iş kapsamında hem e, Gösteriş anlamında. Sanatçıları düşünün. Yani sanatçıların enerjisi mesela şarkı söylemeleri, sahneye çıkmaları, insanları, on binlerce insan konserde mesela ne kadar mutlu oluyorsa sizin de e, ışığınız dünyaya o kadar çok enerji katacaktır. Aynı, aynı bağlamda, yani hiç abartmıyorum burada, onu söyleyeyim. Neyse söz onu söylüyorum. O yüzden en küçük şeyden başlayın. Önce ışıltınızı kendinize hissettirin. Sonra ailenize, sonra etrafınıza ve kimsenin dediği sizin enerjinizi aşağı düşürmesin. Fincan için söylüyorum bunları, böyle kişisel gelişim dersi olsun diye değil, fincanın geneline konuşuyorum. Çünkü buradaki bak bu duygusallık, bu sinir, bu şişmişlik falan, <laughs> şişmiş ne kadar güzel tarif ediyorum. Bu ödem ya da vücudun şişi olması ya da organların rahatsızlık hissetmesi lütfen sizi hani farkındalığınızı geliştirsin diye söylüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Işıltınız bol olsun, kazançlarınız bol olsun, işleriniz rast gitsin, hayatınızdaki tüm engeller kalksın ve e, böyle bolluk bereket hayatınıza oluk oluk aksın. Hoşça kalın.